otuz ikinci Bölüm. Allah sevgisine başkasını ortak kılmanın nehyedilmesi hakkında. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Çoğu kere diyorsun ki bana sevdirilen kişiye muhabbetim devam etmiyor. İkimizin arasına ya gıybet, ya ölüm, ya düşmanlık, ya malın telef olması veya elden kaçması türünden şeyler giriyor. O zaman sana şöyle denilir. Ey Hakk'ın sevgilisi, bilmiyor musun? O kendisine bakılan mana açısından kendisi için ve kendisinde bulunandan dolayı kıskanılandır. Bilmiyor musun ki Allah Azze ve Celle gayurdur. O seni kendisi için yaratmışken sen başkasına mı ram oluyorsun? Azze ve Celle'nin şu sözünü işitmedin mi? Onları sever, onlar da onu severler. Maide elli dört. Teala buyurdu. Ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Resulullah Aleyhisselam'ın şu sözünü de mi işitmedin? Allah bir kulunu severse onu belalarla imtihan eder. Sabrederse onu elde eder. Denildi ki ey Allah'ın Resulü, onu elde etmek ne demek? Cevap verdi. Allah ona ne mal ne de evlat verir. Çünkü mal ve evlat onun sevdiği olunca sevgisi noksanlaşır ve bölünür. Allah Azze ve Celle ve diğerleri arasında müşterek olur. Allah Teala şerik kabul etmez. O gayur ve kahirdir. Her şeyin üstünde ve her şeye galiptir. Kulunun kalbini kendisine ortak koşmayacak bir biçimde halis kılmak için şerikini helak eder, bitirir. O zaman Azze ve Celle'nin şu sözü tahakkuk eder. O onları sever, onlar da onu severler. Ta ki şeriklerden, nazirlerden, aileden, maldan, evlattan, haz ve arzulardan, velayet, riyaset, keramet, hal, menzile, makam, cennet, mertebe, yakınlık ve rütbe istemekten kalbi temizlensin. Kalpte ne bir istek ne de bir arzu kalır. İçinde akıcı bir şey kalmayan kırık bir kap gibi olur. Çünkü o Allah Azze ve Celle'nin fiiliyle kırıldı. Onda bir istek belirecek olsa Allah'ın fiili ve gayreti onu kırar ve bozar. Çevresinde azamet, ceberut ve heybet duvarları örülmüştür.
Altında kibriya ve safvet hendekleri açılmıştır. Kalp böylelikle herhangi bir şeye karşılık gelen istekten arındırılır. İşte o zaman mal, evlat, aile, arkadaş, keramet, hikmet, ilim ve ibadet gibi sebeplerden herhangi biri kalbe zarar veremez. Bunların tümü kalbin dışındadır. Artık Azze ve Celle hücum etmez. Aksine bunların hepsi Allah'tan kuluna bir bağış ve lütuf, hazırladıkları kişi için nimet, rızık ve menfaattir. Merhamet olunurlar ve kendilerine ikram edilir. Allah Azze ve Celle'nin cömertliğiyle muhafaza edilirler. Onlar için dünya ve ahirette koruyucu ve şefaatçi olurlar.